Ama daha şıklı sorularda bile değiliz. Az sonra ortalık demiyorum o üstünde. Gelin bakalım sekiz numaralı soruya. Pekala. Hatta şöyle ekranı sileyim, üstteki kırmızılıklar falan aklımızı almasın. Peki şimdi okuyorum. sekiz numaralı sorudayız. Şurada bir ifade var. Burada bir ifade var. dört basamaklıymış bunlar. Tamam, burada zaten harfli bir ifade yok. Biri altı ile biri bir ile başlıyor. Bir tehlike yok. Hani burada A olsa A sıfır olmasın diye aklımdan geçirirdim. Bunların çarpımı on sekiz ile tam bölünüyor. Bir saniye. Bir saniye. Bunların çarpımı on sekiz ile tam bölünüyor. A artı B en çok kaçtır? Şimdi altmış dört A dört çarpı bir B elli yedi. on sekiz ile bölünebilme kuralı, gel bakayım nesin sen? Hem ikiye hem dokuza. iki ile dokuzu aynı anda bölen birden başka sayı yok. Okey. Ayrıca dokuz kere iki de on sekiz. O halde, o halde hem ikiye hem dokuza tam bölünen sayılar on sekize tam bölünür. Bak şimdi, bak şimdi. Önemli bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaşımız kesinlikle ikiye tam bölünüyor mu? Sonu dört olduğu için şu arkadaş. Bu arkadaş kesin ikiye tam bölündüğü için burası da dokuza bölünse. Burası ikinin katı. Burası dokuzun katı deyip işi bitirmez miyim? Bitiririm. on sekizin katı olur. Ama aklımda bir soru var. Tüm durum bu mu? Hayır. Tüm duruma geri dönelim. Evet, burası ikinin katı olabilir. Burası dokuzun katı olabilir. Söyle bakayım, burası ikinin katı zaten. O yüzden burası dokuzun katı olsa iş biter. Peki burası, burası ne olabilir? Burası hem ikinin katı hem de dokuzun katı olabilir. Burası serbest kalır. Hocam ne yazıyorsun oraya ya? Serbest ne demek? Ya şimdi bu arkadaş ikinin katı değil mi zaten? Son rakamı dört. Rakamlar toplamı da dokuzun katı olsa dokuzun katı olacak. Değil mi? O zaman bu arkadaş hem ikinin hem dokuzun katı olduğu için on sekizin katı olacak. Arada da çarpma olduğu için sonuç on sekizin katı olacak. Sağ taraf kafasına göre takılacak. Bu durumda B'ye dokuz bile verebileceğim. En çok diyordu ya. Bitti mi hocam peki? Bitmedi. Sol taraf dokuzun katı, sağ taraf ikinin katı olsun. Sağ taraf ikinin katı olamıyor. Son basamağı, birler basamağı yedi. Bitti mi? Bitti. Mi? Sence bitti mi? Bence de bitmedi. Düşünün. Bence bulacaksınız. Bence bulacaksınız. Bir şey daha var. Burası ikinin katı, burası dokuzun katı. Bingo. Burası ikinin katı. Tabii ikinin katı olması için bir şey harcamayacağız. Zaten doğal olarak ikinin katı. Burası ikinin katı, dokuzun katıysa burası serbest kalacak. Bu sağ taraf dokuzun katı, sol taraf ikinin katı yazmıştın. E bitti hocam, yok ki başka. Var var. Bu taraf ikinin katı değil miydi? Sol taraf üçün katı olsa bu çok tehlikeli. Yıldız yıldız. Bunu bulanlar tebrik ediyorum. Sol taraftaki sayımız da üçün katı olsa, sağ taraftaki de üçün katı olsa, üçün katı bir sayıyla üçün katı bir sayı çarparsanız dokuzun katıdır. Zaten soldaki sayı ikinin katıydı. Totalde dokuz çarpı iki on sekizin katı oldu. Bu şıkkı, bu öncülü bulmak gerçekten çok zor. Yani gerçekten çok çok zor demeyeyim, düşünmen lazımdı. Zaten ikinin katı bana dokuz lazım. dokuzun katı sağdaki mi olsa soldaki mi? Hayır. Biri üçün katı, biri üçün katı olsa çarptığın için dokuzun katı oluyor. Zaten biri de çiftti. Sonuç çift. Hem çift hem dokuzun katı demek. Aha bak burada duruyor, on sekizin katı demek. Gel şimdi bunları hızlıca inceleyelim. Başlıyorum. Bakalım neler gelecek başımıza. Burası zaten ikinin katı bak. Burası zaten ikinin katı. Güzel. O zaman burası dokuzun katı olsa yeter. Rakamları topla. yedi, beş, şu öncüyle devam ettiriyorum. on iki, on üç artı B. on üç artı B ne zaman dokuzun katı olur? B beş olursa on sekiz olur. Bir daha da olmaz. Çünkü bir dahaki yirmi yedidir. Yani buraya dokuz eklemen lazım. on dört, on üç daha yirmi yedi. Bak öyle bir rakam yok. Demek ki B ne oldu? beş oldu. Peki bu taraf zaten ikinin katı olduğu için A özgür. O zaman ben burada A'ya dokuz diyeyim değil mi? Bu B. A'ya da özgür kaldığı için dokuz diyeyim. Toplamları en çok on dört oldu. Birinci öncülden geldim. Cevabım on dört. Evet. Bu da A'ya niye dokuz verdiğimi anladın değil mi? Orası zaten ikinin katı, serbest bir sayı. Şimdi sol taraf ikinin katı iken aynı zamanda şuradan devam edelim. Aynı zamanda dokuzun katı olsun. Burası yani. Al bakayım rakamlar toplamını. Al bakayım şuna be. Ne oluyor rakamlar toplamı? altı, dört daha on. on dört artı A. on dört artı A dokuzun katı olsun. Zaten ikinin katıydı sağdaki birden. dokuzun da katı olursa on sekizin katı. Çarpmadan dolayı sağ tarafı serbestleştiriyor. Ben zaten on sekizin katıyım. Sen kafana göre takıl diyor sağ taraf. Peki kaç eklerim A'ya? Tabii ki dört eklerim. on sekiz dokuzun katı. Daha da yapamazsınız. Demek ki A dört olur değil mi? Peki sağ taraf neydi? Serbest. B'yi de dokuz alayım o zaman.
Toplamları kaç oldu? on üç. Hayır, daha fazlası vardı. Bu son şıkkı göremeyenler doğru cevabı on dört diyecekti değil mi? Bakalım öyle miymiş? Şimdi sol taraf üçün katı olsun. Topla. Sol taraftakinin üçün katı olacak. Neydi rakamlar top? on, on dört artı A değil mi? Biraz karışık ama işte şurası ya on dört artı A. on dört artı A üçün katı olacak. Sağ tarafta üçün katı olsun. O da bu, o da bu. Söyle bakayım on üç artı A, rakam on üç artı B. Rakamları topladım. on iki, on üç artı B. Bu da üçün katı olsun. Bu üçün katı olacaksa on dörde en az kim eklersen üçün katıdır? birdir. Olmadı. üç fazlası dörttür. üç fazlası yedidir. yedi, on dört daha yirmi bir üçün katı. Bir daha gitmeyin. on olamaz daha çünkü rakamdı. Şimdi on üçe kaç eklersen üçün katı? ikidir. üç ekle beştir. üç ekle sekizdir. üç ekle on bir olamaz. Bu en fazla sekiz, bu en fazla yedi. Bunların toplamı değil mi? Şu ikisinin toplamı on beş oldu. Gördünüz mü tehlike? En fazla kaç bulmuştuk? on dört bulmuştuk. Daha sonra kaç bulmuştuk? Herhalde on üç bulmuştuk. En büyüğü on beş oldu. Doğru cevabımız on beş. Hocam peki bir şey soracağım. Burası üçün katı, burası üçün katı. Çarpma varmış dokuzun katı ama on sekizin katı diyordu. iki nerede? Bu zaten ikinin katı çift. İçinde var. Doğal var yani. iki ile bölünebilmeye bakmana bile gerek yok bu sayı için. Aslında burası için bakmana gerek yok. Bu çarpım zaten her türlü ikinin katı. Sadece dokuzun katı olmaya, oldurmaya çalıştık. Bu dokuzun katı olsun, bu serbest kalsın. Bu dokuzun katı olsun, bu serbest kalsın. Bu üçün katı, bu üçün katı olsun ki çarpmada ikisinin çarpımı dokuzun katı olsun da saklanmıştı cevap. Tam bir sınav sorusuydu bence. Özellikle bu tür sorularda zaman geçiriyorum.